Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte Aptos Passport testnetine katılacağız. Arkadaşlar belli başlı görevleri yapacağız. Görevleri yaptığımız için biz buradan arkadaşlar madalya falan kazanacağız yani. Videomuzun ilerleyen kısımlarında bahsederiz. Arkadaşlar bakın, bunun için Martian cüzdanımızı ya da Fontem cüzdanımızı kullanmayacağız. Yeni bir tane cüzdan oluşturuyorsunuz. Cüzdanımızın adı Petra Wallet. Aynı şekilde kurulum işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Kurulumu yaptıktan sonra Petra cüzdanınız ana ağda olacak. Burada setting'e bir kere tıklayacağız. Network'ü testnet'e almamız lazım. Evet, testnet'e aldıktan sonra şu şekilde geriye çıkacağız arkadaşlar. Home kısmındayız arkadaşlar. Buradan alan adı almamız lazım. Şöyle A diyelim. A, B, C, D. Sallayın arkadaşlar. Burası tamamen size kalmış. Kaç tane alacaksın diyor. Evet, bizim hesabımızda arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımızda Aptos bulunması lazım. Hemen şuradaki faucet kısmına tıklıyoruz. Test Aptos'u almamız lazım bizim buradan. Sign in. Google. Testnet sitemize geldikten sonra Connect Wallet, Petra Wallet, yangın musluğu. Bu şekilde arkadaşlar öncelikle cüzdanımıza dolduruyoruz. elli tane aldım arkadaşlar şimdilik, bu bana yeter. Home kısmındayız. Hatta test kısmında Ramazan Çiçek et Aptos Register dedik şöyle. Cüzdanımızdan onay istiyor. Başarılı. Şöyle Apter diyor. Buraya gelelim. Evet arkadaşlar, Apter'a geldikten sonra ilk domainim diyor. Buradan Claim Rewards yapacağız. on tane kendi test coin'inden veriyor bildiğim kadarıyla. Yani anladığım kadarıyla elli de puan veriyor. Buradan bu şekilde böyle puanlarımızı arttıracağız. Bakın bize ne diyor? beş tane domain mint edersen diyor, sana yirmi tane coin, yüz seksen tane de puan veririm diyor. yirmi de aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada level da çok önemli arkadaşlar. Bunların hepsini hemen yapalım şöyle. Home kısmındayız arkadaşlar. yirmi tane domain alacağız. Ama ben videoda olduğum için bu adımları kısa tutacağım. N F T'lerimizi aldık. Pardon arkadaşlar, domainlerimizi aldık. Bu kısımdayız. Aptos Passport Domain diyor. Evet, şöyle Claim Reward diyeceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini bu şekilde böyle toplayacağız. Evet, Approve. Quest başarılı. Şimdi arkadaşlar bir de diğer questlere geçelim. Şöyle Apter kısmındayız yine.
Hatta şöyle My Domains Apter. Bakın arkadaşlar, bunlar da açılıyor yani giderek bildiğim kadarıyla. Şimdilik Aptos Passaport'ta üç görevim, Aptos Passaport'ta domain, domain kısmında bir görevim var. Bu görevleri yaparak bu işlemlerimizi hepsini gerçekleştireceğiz. Bir de ikinci kısma girelim. Evet. üç adımı takip et diyor ve X P ile N F T'yi al diyor. Bakın N F T de çok önemli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu işlemleri yapacağız. Bizden istiyor ki Discord'un grubuna katıl diyor. Ee, zaten alırsınız arkadaşlar. Şöyle katılalım. Şöyle hep beraber doğrulayalım. Start Verification dedik arkadaşlar. Roketi seç diyor. Sizin burada yani bu şekilde kalın yazıyla ne yazıyorsa onu buradan İngilizce olarak seçmeniz lazım. Evet arkadaşlar, ben seçtim. Şöyle ne yapacağız? Aşağı inelim. Önemli bir şey var mı? Check level falan diyor arkadaşlar. Şöyle chat'e girelim. Chat'e bir merhaba diyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hi diyelim şöyle. Evet. İkinci olarak alarmlara gidin. Anlaşmazlık adınıza birinci alanın com nokta discord alanına girin. Tamam, tıklayalım arkadaşlar. Etki alanları diyor. Ayarla. Şöyle Ramazan Çiçek Aptos onayla. Hazırlık başarılı. Bunu birincil seçmiştik zaten. Üstüne bir kere tıklıyoruz. Aşağı indik indik indik. Bakın burada Discord var. Buraya yapıştırmamız lazım. Add edit diyeceğiz arkadaşlar. Discord. Ramazan Çiçek on dokuz hashtag yirmi bir doksan iki. Bakın arkadaşlar, şu şekilde Ramazan Çiçek on dokuz yirmi bir doksan iki yazıyor. Bu benim kullanıcı adım. Discord'da işim bitti. Bu işlemi yaptık. Ardından confirm dedik. Cüzdanımızdan onay istiyor. Ardından Apter'a geleceğiz. İkinciyi de arkadaşlar check to claim dedik. Bakın Petra cüzdanımızdan onay istedi. Onay işlemimizi yaptık. Arkadaşlar aynı şekilde bakın. Aynı şekilde bakın. Düzenlemeyi de Twitter için yapacağız. Bunların hepsini aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben sadece bunu da göstereceğim size. Twitter'a git diyor. Aptos pasaportu buradan takip et kardeşim diyor. Follow butonuna bir kere tıkladık arkadaşlar. Şimdi go to my domains diyeceğiz. Bu bizim sahip olduğumuz birincil domainimiz. Üstüne tıklıyoruz. Burada add edit diyeceğiz.
Twitter başında et işareti olmadan yazacağız kullanıcı adımızı. Evet, yazdıktan sonra confirm diyeceğiz arkadaşlar. Cüzdanımızdan onay istiyor. Yani bu işlemi sen yaptın, onaylıyor musun diyor. Onaylıyoruz diyoruz arkadaşlar. Daha fazla airdrop için arkadaşlar bilgilenmek için, sorularınızı yanıt almak için Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. YouTube kanalımıza da abone olup videomuzu beğenirseniz gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazanç.